Sekizinci Rica. İhtiyarlığın alameti olan beyaz kıllar saçıma düştüğü bir zamanda, gençliğin derin uykusunu daha ziyade kalınlaştıran Harb-i Umumînin dağdağları ve esaretimin keşmekeşlikleri ve sonra İstanbul'a geldiğim vakit ehemmiyetli bir şan ve şeref vaziyeti, hattâ Halifeden, Şeyhülislâmdan, Başkumandandan tut ta medrese talebelerine kadar haddimden çok ziyade bir hüsnü teveccüh ve iltifat gösterdikleri cihetle gençlik sarhoşluğu ve o vaziyetin verdiği haleti ruhiye o uykuyu o derece kalınlaştırmıştı ki adeta dünyayı daimî, kendimi de layemutane dünyaya yapışmış bir vaziyet acibede görüyordum. İşte o zamanda İstanbul'un Beyazıt Camii mübareğine Ramazan-ı Şerif'te ihlaslı hafızları dinlemeye gittim. Kur'an-ı Mucizül Beyan semavi yüksek hitabıyla beşerin fenasını ve zihayatın vefatını haber veren gayet kuvvetli bir surette küllü nefsin zâikatul mevt, her nefis ölümü tadıcıdır fermanını hafızların lisanıyla ilan etti. Kulağıma girip ta o kalbimin içine yerleşip o pek kalın gaflet ve uyku ve sarhoşluk tabakalarını parça parça etti. Camiden çıktım. Daha çoktan beri başımda yerleşen o eski uykunun sersemliğiyle birkaç gün başımda bir fırtına, dumanlı bir ateş ve pusulasını şaşırmış gemi gibi kendimi gördüm. Aynede saçıma baktıkça beyaz kıllar bana diyorlar, dikkat et. İşte o beyaz kılların ihtarıyla vaziyet tevazuh etti. Baktım ki çok güvendiğim ve ezvakına meftun olduğum gençlik elveda diyor ve muhabbetiyle pek çok alakadar olduğum hayatı dünyeviye sönmeye başlıyor ve pek çok alakadar ve adeta aşık olduğum dünya bana uğurlar olsun deyip misafirhaneden gideceğimi ihtar ediyor. Kendisi de Allah'a ısmarladık deyip o da gitmeye hazırlanıyor. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın küllü nefsin zâikatül mevt ayetinin külliyetinde nev insani bir nefistir, dirilmek üzere ölecek ve küre-i arz dahi bir nefistir. Baki bir surete girmek için o da ölecek. Dünya dahi bir nefistir. Ahiret suretine girmek için o da ölecek. Manası ayetin işaretinden kalbe açılıyordu.
İşte bu halette vaziyetime baktım ki medar ezvak olan gençlik gidiyor, menşe-i ahzan olan ihtiyarlık yerine geliyor ve gayet parlak ve nurani hayat gidiyor, zahiri karanlıklı, dehşetli ölüm yerine gelmeye hazırlanıyor. Ve o çok sevimli ve daimi zannedilen ve gafillerin maşukası olan dünya pek süratle zevale kavuşuyor gördüm. Kendi kendimi aldatmak ve yine başımı gaflete sokmak için İstanbul'da haddimden çok fazla gördüğüm makam-ı içtimainin ezvakına baktım. Hiçbir faydası olmadı. Bütün onların teveccühü, iltifatı, tesellileri yakınımda olan kabir kapısına kadar gelebilir. Orada söner ve şöhretperestlerin bir gayeyi hayali olan şan ve şerefin süslü perdesi altında sakil bir riya, soğuk bir hotfuruşluk, muvakkat bir sersemlik suretinde gördüğümden anladım ki beni şimdiye kadar aldatan bu işler hiçbir teselli veremez ve onlarda hiçbir nur yok. Yine tam uyanmak için Kur'an'ın semavi dersini işitmek üzere yine Beyazıt Camii'ndeki hafızları dinlemeye başladım. O vakit o semavi dersten وَبَشِّرِ الَّذ۪ينَ آمَنُوا iman edenleri ve güzel işler yapanları müjdele. İlahir devinden kutsi fermanlarla müjdeler işittim. Kur'an'dan aldığım feyiz ile hariçten teselli aramak değil, belki o dehşet ve vahşet ve meyusiyetten aldığım noktalar içinde teselliyi, ricayı, nuru aradım. Cenab-ı Hakk'a yüz bin şükür olsun ki aynı dert içinde dermanı buldum. Aynı zulmet içinde nuru buldum. Aynı dehşet içinde teselliyi buldum. En evvel herkesi korkutan, en korkunç tevehhüm edilen ölümün yüzüne baktım. Nuru Kur'an'la gördüm ki ölümün peçesi gerçi karanlık, siyah, çirkin ise de fakat mümin için asıl siması nuranidir, güzeldir gördüm. Ve çok risalelerde bu hakikati kat'i bir surette ispat etmişiz. Sekizinci söz ve yirminci mektup gibi çok risalelerde izah ettiğimiz gibi ölüm idam değil, firak değil, belki hayatı ebediyenin mukaddemesidir, mebdeidir ve vazifeyi hayat külfetinden bir paydostur.
Bir terhistir, bir tebdili mekandır. Berzah alemine göçmüş kafile-i ahbaba kavuşmaktır. Ve hakeza bunlar gibi hakikatlerle ölümün hakiki güzel simasını gördüm. Korkarak değil, belki bir cihetle müştakane mevtin yüzüne baktım. Ehli tarikatça rabıtayı mevtin bir sırrını anladım. Sonra herkesi zevaliyle ağlatan ve herkesi kendine meftun ve müştak eden ve günah ve gafletle geçen ve geçmiş gençliğime baktım. O güzel süslü çarşafı elbisesi içinde gayet çirkin, sarhoş, sersem bir yüz gördüm. Eğer mahiyetini bilmeseydim, birkaç sene beni sarhoş edip güldürmesine bedel, yüz sene dünyada kalsam beni ağlattıracaktı. Nasıl ki öylelerden birisi ağlayarak demiş, Leyte şebâbe ya'udu yevmen feukhbirahu bimâ fe'alel meşîb. Yani keşke gençliğim bir gün dönseydi, ihtiyarlık benim başıma ne kadar hazin haller getirdiğini ona şekva edip söyleyecektim. Evet, bu zat gibi gençliğin mahiyetini bilmeyen ihtiyarlar, gençliklerini düşünüp teessüf ve taassürle ağlıyorlar. Halbuki gençlik eğer ehli kalp, ehli huzur ve aklı başında ve kalbi yerinde bulunan müminlerde olsa ibadete ve hayrata ve ticareti uhreviyeye sarf edilse en kuvvetli bir vesile-i ticaret ve güzel ve şirin bir vasıtayı hayrattır. Ve o gençlik vazifeyi diniyesini bilip suistimal etmeyenlere kıymetdar, zevkli bir nimet-i ilahiyedir. Eğer istikamet, iffet, takva beraber olmazsa çok tehlikeleri var. Taşkınlıklarıyla saadet ebediyesini ve hayat-ı uhreviyesini zedeler. Belki hayat-ı dünyeviyesini de berbat eder. Belki bir iki sene gençlik zevkine bedel, ihtiyarlıkta çok seneler gam ve keder çeker. Madem ekser insanlarda gençlik zararlı düşüyor, biz ihtiyarlar Allah'a şükretmeliyiz ki gençlik tehlikelerinden ve zararlarından kurtulduk. Her şey gibi elbette gençliğin dahi lezzetleri gidecek. Eğer ibadete ve hayra sarf edilmişse o gençliğin meyveleri onun yerinde baki kalıp hayat-ı ebediyede bir gençlik kazanmasına vesile olur. Sonra ekser nasın aşık ve müptela olduğu dünyaya baktım. Nuru Kur'an ile gördüm ki birbiri içinde üç külli dünya var.
Birisi Esma-i İlahiye'ye bakar, onların aynesidir. İkinci yüzü ahirete bakar, onun mezrasıdır. Üçüncü yüzü ehli dünyaya bakar, ehli gafletin mel'abegahıdır. Hem herkesin bu dünyada koca bir dünyası var. Adeta insanlar adedince dünyalar birbiri içine girmiş. Fakat herkesin hususi dünyasının direği kendi hayatıdır. Ne vakit cismi kırılsa dünyası başına yıkılır, kıyameti kopar. Ehli gaflet kendi dünyasının böyle çabuk yıkılacak vaziyetini bilmediklerinden umumu dünya gibi daimi zannedip perestiş eder. Başkalarının dünyası gibi çabuk yıkılır, bozulur. Benim de hususi bir dünyam var. Bu hususi dünyam, bu kısacık ömrümle ne faydası var diye düşündüm. Nuru Kur'an ile gördüm ki hem benim hem herkes için şu dünya muhakkat bir ticaretgah ve her gün dolar boşalır bir misafirhane ve gelen geçenlerin alışveriş için yol üstüne kurulmuş bir pazar ve Nakkaş Ezeli'nin teceddüt eden hikmetle yazar bozar bir defteri ve her bahar bir yaldızlı mektubu ve her bir yaz bir manzum kasidesi ve o Sani Zülcelal'in cilve-i esmasını tazelendiren, gösteren ayneleri ve ahiretin fidanlık bir bahçesi ve rahmet-i ilahiyenin bir çiçektanlığı ve alemi bekada gö- gösterilecek olan levhaları yetiştirmeye mahsus muhakkat bir tezgahı mahiyetinde gördüm. Bu dünyayı bu surette yaratan Halik-i Zülcelal'e yüz bin şükrettim ve anladım ki dünyanın ahirete ve Esma-i İlahiye bakan güzel iç yüzlerine karşı nev insana muhabbet verilmişken o muhabbeti suistimal ederek fani, çirkin, zararlı, gafletli yüzüne karşı sarf ettiğinden hubbu dünya re'sü kullu hatiye, dünya sevgisi bütün hataların başıdır hadisi şerifinin sırrına mazhar olmuşlar. İşte ey ihtiyar ve ihtiyareler, ben Kur'an-ı Hakîm'in nuruyla ve ihtiyarlığımın ihtarıyla ve iman dahi gözümü açmasıyla bu hakikati gördüm ve çok risalelerde kat'i bürhanlarla ispat ettim. Kendime hakiki bir teselli ve kuvvetli bir rica ve parlak bir ziya gördüm ve ihtiyarlığıma memnun oldum ve gençliğin gitmesinden mesrur oldum. Siz de ağlamayınız ve şükrediniz. Madem iman var, Ve hakikat böyledir. Ehli gaflet ağlasın, ehli dalalet ağlasın.